Forum MEB YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Değerli öğrencilerimiz, bugün sizlerle Ortaokul 6. Sınıf Din Kültürü Kitabı Namaz Çeşitleri Metni Etkinlik Cevapları Sayfa 46-47 6. Sınıf Din Kültürü Kitabı Namaz Çeşitleri Metni Etkinlik Cevapları 6. Sınıf Din Kültürü Kitabı Sayfa 46-47 Soru: Farz namaz ne demektir? 5 vakit namazın farz olduğunu biliyor musunuz? 5 vakit namazı sırasıyla söyleyebilir misiniz? Cevap: Farz namaz. Farz namaz İslam dininde Allah'ın kesin olarak emrettiği, yerine getirmesi zorunlu olduğu ibadetlerdir. Farz namazların kılınması dini bir yükümlülüktür. 5 vakit namazın farz olduğunu biliyor musunuz? Evet, 5 vakit namaz farzdır. 5 vakit namaz sırasıyla 1. sabah namazı, 2. öğle namazı, 3. ikindi namazı, 4. akşam namazı, 5. yatsı namazı. 6. Sınıf Din Kültürü SDR İpekyolu Yayıncılık Ders Kitabı Sayfa 47 Cevapları. Soru: Aşağıdaki namazdan dini açıdan hükmünü yazınız. Cevap: Cuma namazı farzdır. Sabah namazı farzdır. Bayram namazı vaciptir. Hanefi mezhebine göre. Cenaze namazı farz-ı kıyamdır. Cemaatin bir grup kıldığı diğer Müslümanlar sorumluluktan kurtulur. Teravih namazı sünnettir. Müekket sünnet. Yatsı namazı farzdır. Şükür namazı nafile namazıdır. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Aşağıdaki linkten Forum MEB sitesine ulaşabilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayalım. İyi dersler dilerim.